Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda e, verilen fonksiyonun e, türevi isteniyor. Bunu bulacağız. Öncelikle şunu belirtelim. Bu aslında genelde e, çok sık rastlanan bir soru şekli. Ve bu soru şeklindeki genel ifade şu. Bir f fonksiyonu var. Üzeri gx halindeki bir fonksiyon. Şimdi burada şunu uygulayabiliriz. İki tarafın ln'ini alırsak ln y eşittir ln fx üzeri gx ve logaritmanın özelliğinden dolayı gx buraya çarpı olarak gelir. Şimdi eğer biz burada iki tarafın türevini alırsak elde ettiğimiz şey şu. Y'nin türevi bölü y, zaten bu bize soruda verildi. Yani ne? Y'nin türevi bölü fx üzeri gx eşittir. Bir de karşı tarafın türevi. O da çarpımın türevinden g'nin türevi x çarpı ln fx artı gx çarpı ln fx'in türevi. Yani f'in türevi x bölü fx. Bu durumda da elde edeceğimiz şey y'nin türevi eşittir fx üzeri gx çarpı g'nin türevi x ln fx artı gx çarpı f'in türevi x bölü fx. Tabi bunu ezberlemek zorunda değiliz. Ben sadece e, nereden hani kolayca çözüme ulaşabildiğimizi göstermek için genelleme halinde gösterdim. Şimdi direkt bunu sorumuzda uygulayalım aynı yöntemi. Yani iki tarafın ln'ini alıp türevi alalım. Sorumuz için eğer iki tarafın ln'ini alırsak ln y eşittir ln x artı x kare üzeri ln x. Buradan da ln x çarpı ln x artı x kare geliyor. Şimdi iki tarafın türevini alırsak burada y'nin türevi bölü y. Yani yukarıdan y'yi geri yerine yazacak olursak ne geliyor buradan? X artı x kare üzeri ln x. Bir de karşı tarafın da türevini alacağız. Çarpımın türevi. Birincinin türevi bir bölü x zaten. Çarpı ikinci ln x artı x kare artı birinci çarpı ikincinin türevi. O da içinin türevi bölü kendisi. Yani iki x artı bir bölü x artı x kare. Tabi bunu daha düzgün bir formda yazabiliriz karşı tarafı. Eğer bir bölü x parantezini alırsak bir bölü x parantezinde ln x artı x kare artı ln x çarpı iki x artı bir bölü x artı bir. Ve buradaki x artı x kare üzeri ln x'i karşı tarafa attığımızda elde ettiğimiz şey y'nin türevi. Yani bize soruda sorulan şey. X artı x kare üzeri ln x bölü x çarpı ln x artı x kare artı ln x çarpı iki x artı bir bölü x artı bir bu sorunun cevabı. Ee, eğer bu videonun size yardımcı olduğunu düşünüyorsanız e, videonun açıklamalar kısmındaki web sitemizi ve Facebook sayfamızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Teşekkür ederiz. İyi günler.